Değerli Haziran, bildiğiniz üzere Türkiye Futbol Federasyonu'nun bahis soruşturması ile ilgili olarak iki futbolcumuz Profesyonel Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Kulübümüz süreci dikkatli bir şekilde takip ediyor. Türk futbolunun tertemiz olması için gerekli bütün faaliyetleri de destekliyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken husus sapla samanın birbirinden ayrılmasıdır arkadaşlar. Bahis oynayan futbolcuların cezalandırması tabii ki gerekir. Ama seneler önce bahis oynamış bir futbolcunun bir hafta evvel oynayanla aynı kefeye konmaması gerektiğini de düşünüyorum. Bu genç insanların kişilik haklarına ve Türk futbolunun marka değerine zarar vermeden bu konunun sonuca ulaştırılması gerektiğini de düşünüyorum. Çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Yaşadığımız süreçte bildiğiniz gibi üst seviyede bir hakemimiz hakkında çıkan haberler kamuoyu tarafından yanlış anlaşılmış ve bir linçe sebep olmuştur. Demek ki bu şekilde açıklamalara gidildiği zaman önceden incelenmesi, irdelenmesi, faaliyetlerin ne, neye mal olduğunu, nasıl bir faaliyet içinde olduğunu önceden tespit etmek lazım. Burada işaret etmek istediğim şey de o, tamamen odur. Çünkü bu bahis konusunun nereye gittiği, nasıl olduğu çok farklı pencerelerden bakıldığı zaman farklı neticeler veriyor. Onun için tümünü bir potaya koyup bu potada haklı haksız kararların alınması, bu potanın içinde gencecik insanların geleceklerinin tahrip edilmesine de karşıyım. Evet, ceza almaları disiplin yönetmeliği gereğidir. Hiç kuşku yok. Ama işin içinde derecelendirme yapılması lazım. Bu yapılmadan açıklanan şeyler sadece o genç insanların geleceğine değil, Türk futboluna da zarar vermektedir.